Aşağı doğru itiyorum. Şimdi oturduğumuz yerde nazikçe gözlerimizi kapatarak dikkatimizi bedenimizin ötesindeki bedenlere, auramıza, enerjetik alanımıza getirelim. Başın tepesinden ayak uçlarına kadar çektiğiniz her nefes o bedende nasıl dolaşıyor? Elimizi oraya koyalım. Sanki orayı tutuyor, kavruyor gibi. Sonra takip edeceğimiz nefese bakalım. Duygu tıkanıklığı varsa orada nefes tıkanıklığı da vardır. Ve muhakkak bir blokaj vardır. Heyecan, korku, kaygı vücudumuzun bir yerinde fiziksel blokajlar, birikimler oluşturabilir. Bazen zihnimizde bu duyumu canlandırdığımızda kaya parçası gibi, taş gibi, acı hissi gibi somut sembollerle bir işaretle karşılaşırız bedenimizde. Bu sebeple nefese başlamadan diyaframın yerini bilmek, onu çalıştırmak, artık nefesi bedenden atmak ve bedensel duyumları takip etmek çok çok önemli. Stresli bir dönemse bedenimiz bir tepki verir. Sınava giriyoruz, heyecanlanıyoruz, uçağa binecek oluyoruz, heyecanlanıyoruz. Yapmamız gereken şey şu, bu duyumu bedenimizde bulmak. Bunu nerede hissediyorum? Bedenimin neresinde? Biz bir duygu yaşadığımızda nefes de buna eşlik eder. Nefesteki tıkanıklık duygudaki tıkanıklığa dönüşür. Yani nefes tıkanıklığı eşittir duygu tıkanıklığı. Öncelikle duyumu bedenin neresinde hissediyoruz onu bulalım. Oraya koyalım. Sanki orayı tutuyor, kavruyor gibi. Sonra takip edeceğimiz nefese bakalım. Nefesim nerede? Suyun akmasını engelleyecek taş nerede? Onu hayal edin. Elimi bedensel duyumu hissettiğim yere koyuyorum. Derin bir nefes alıyorum. Burnumdan sanki nefesi bölüm bölüm veriyorum. Önce bir bölü üçünü ciğerlerime, bir bölü üçünü diyaframıma, kalan kısmını da karnıma doğru aşağı doğru itiyorum. Şimdi oturduğumuz yerde nazikçe gözlerimizi kapatarak dikkatimizi bedenimizin ötesindeki bedenlere, auramıza, enerjetik alanımıza getirelim. Günlük nefeste akarken sadece kendi akıştaki nefesimize odaklanalım. Şimdi ben kısa bir süre size sessizlik yapacağım. Siz bu sırada sadece nefesinizin günlük akışını takip edin. Sessizce sadece kendi nefes sesiniz size eşlik etsin. Genel bir tavrınızı takip edin. Kendi akışınızda nefesinizi alın ve verin. Oturduğunuz yerle temas eden bedeninizi fark edin. Ağırlığınızı iyice yere verin. Enerjetik alanınızı fark edin. Zihin gözünüzde bir bedeninize bakın bakalım. Başın tepesinden ayak uçlarına kadar çektiğiniz her nefes o beden nasıl dolaşıyor? Nefes akışına bir de imajinasyonla eşlik edelim. Nefes aldıkça akışa nefesi bıraktığınızda tüm hücrelerimize o nefesi